Merhaba çocuklar, nasılsınız? Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Bugün hava nasıldı sizce? Evet, ben evden çıkarken çok üşüdüm. Hemen üzerime kabanımı aldım, boynuma atkımı sardım. Evet çocuklar. Son günlerde hava nasıl sizce? Ben de üşüyorum, doğru. Üzerime hep kalın kıyafetler giyiyorum. Evet, dün yağmur yağdı. Bugün de dolu yağdı, fark ettiniz değil mi? Evet çocuklar. Son günlerde havalar soğuk. Çünkü kış mevsimi geldi. Kış mevsimi üç ay sürüyor. Birinci ay Aralık, ikinci ay Ocak, üçüncü ay ise Şubat. Evet, toplam üç ay. Evet çocuklar, bu aylarda kalın kıyafetler giymemiz gerekiyor, üşümemek için. Evet çocuklar, toplam üç ay sürüyor. Bu aylarda yağmur yağıyor, dolu yağıyor, yer yer kar yağıyor. Evet, Lefkoşa'ya kar yağmıyor değil mi? Peki çocuklar, siz hiç kar gördünüz mü? Ya da kar bulunan bir yere gittiniz mi? Orada neler yaşadınız? Anlatmak ister misiniz? Evet. Evet, çok güzel çocuklar. Şimdi size bir kar etkinliği yapacağım. Bu etkinliği ben yaparken siz izleyeceksiniz. Etkinliği ben bitirdikten sonra siz tekrardan kendiniz yapacaksınız. Hazır mısınız? Haydi başlayalım. Evet çocuklar. Şimdi öncelikle üç bardak nişastamızı koyuyoruz. bir, iki, siz de sayın. Evet, toplam üç bardak nişastamızı koyduk. üç bardak nişastamızı koyduktan sonra yarım bardak kadar şampuanımızı ekliyoruz. üç bardak nişastamızı ve şampuanımızı koyduktan sonra malzemelerimizi karıştırıyoruz. Evet, malzemelerimiz iyice karıştıktan sonra bakın, iyice karışmış olan malzemelerimizi soğuk dolaba koyuyoruz. Şimdi ellerimiz kirlendi. Gidip ellerimizi yıkıyoruz ve karımızın olmasını bekliyoruz. Evet çocuklar, bakın soğutucudan çıkarttığımız karımız bu şekilde. Hadi şimdi bununla kardan adam yapalım. Hazır mısınız? Önce ceviz büyüklüğünde bir parça alıyorum. Evet, elimle buna şekil veriyorum.
Evet. Böyle yerleştiriyorum. Sonra bundan biraz daha küçük bir parça alıyorum ve elimle ona da şekil veriyorum. Evet. Şimdi şekil verdiğim kardan adama kollarını yerleştiriyorum. Bunlar kulak çöpleri. Evet. Sonra atkısını takıyorum. Üşümesin değil mi? Çünkü kış günü, havalar soğuk. Daha sonra ağzını ve gözlerini yapıştırıyorum. Evet çocuklar, kardan adamımız hazır. Bakın görüyor musunuz? Kardan adamımız beyaz renkte. Burası ve burası ve kolları beyaz renkte. Kardan adam beyazmış. Evet, hadi şimdi sıra sizde. Başlayabilirsiniz. Evet çocuklar, etkinliğimiz bittiğine göre ne yapıyoruz? Ellerimizi yıkıyoruz. Hadi lavaboya. Evet çocuklar, etkinliğimiz bittiğine göre şimdi size sorular soracağım ve bana cevap vermenizi isteyeceğim. Hmm, kış mevsimi kaç ay sürüyordu? Evet, üç ay sürüyordu. Birinci ay Aralık, ikinci ay Ocak, üçüncü ay ise Şubat'tı. Evet. Peki çocuklar, kış mevsiminde nasıl giyiniyorduk? Evet, çok doğru. Kalın kıyafetler giyiyoruz, üşümeyelim diye ve hasta olmayalım diye. Evet çocuklar, peki. Kış mevsiminde nasıl yağışlar oluyordu? Evet, kar yağıyor, yağmur yağıyor, dolu yağıyor, havalar soğuk oluyor. Evet, kar da beyaz renkte. Doğru. Hadi bakalım. Teşekkür ederim benimle beraber oynadığınız ve bu etkinliği yaptığınız için. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.